Masal ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Ya sen ne kadar yaramaz bir kızsın ya. Ya şuna bak, davul almış ya. Nereden buldun o davulu?
Bir de saçımı boyadım.
Saçını da boyamış.
Ne kadar kötü.
Sana bir şey söyleyeyim bak, yılbaşı, yılbaşında Noel Baba gelir, yaramaz çocuklara da hediye vermez.
Vermişim. Ben de zaten bir şey olacak. Baksana gardırobun üstüne bile var.
Evet tamam da oyuncak istemiyor musun? Noel Baba sana bedavadan oyuncak getirecek.
Bedava mı?
Evet, hiç para almadan sana oyuncak verecek. İstemez misin? Ya da kocaman bir bebek versin, başka bir şey versin, istemez misin? Bak, aa, sana bir şey söyleyeyim mi?
Ver birini.
Dışarıdan da Noel Baba'nın sesleri geliyor sanki dışarıdan. Noel Baba'nın kızı olabilir mi dışarıda? Ben bakacağım, sen burada kal. Sen oyuncak, yaramaz çocuklara vermiyor bir kere.
Sen
Yaramaz çocuklara yok oyuncak.
ha, yaramaz olmayacağım yaramaz.
Tamam, yaramaz olmayacağım mı? Dur bakalım, ilk önce sessiz ama ışıkları da söndürürüz, tamam bekle.
Belki o severse veririm ona.
Hayır, onun, onun sesini duyarsa kaçar Noel Baba. Dur bekle, dur, ses çıkarma. Masal dediğim gibi bak, dışarıda kar yağıyor.
Çok güzel kalıyor.
Noel Baba da dışarıda, görüyor musun Masal? Arabalarını oraya park etmiş.
Gitsin.
Ha?
Gitsin o.
Masal oraya park etmiş, arabalarını oraya görüyor musun?
Gitsin. E, gitsin.
Gitmesin, gitmesin, ses çıkarma.
Git.
Şşt, bekle, ses çıkarma, evin içine geri gel.
E, ben onu yine çıkarız belki.
Evet, çıkarız dışarıya, kar yağışını izleriz.
<laughs>
Onu çıkartma şimdi, eve gelebilir. Dur. Oo, ses geliyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kapıyı açık mı bıraksa kapıdan girsin. Kapıyı açık bırak, kapıyı açık bırak.
Nasıl? Niye girsin ki?
Kapıdan girsin. Bacamız yok. Eskisi gibi bacalar yok. Kapıyı açık bırak, evimize gelsin hadi. Hadi aç kapıyı. Aç kapıyı aç. Açık bırak kapıyı, açık bırak. İçeriye girsin.
Dur. Belki bizi yakalarsa ben...
Ya bir şey yapma, açsana kapıyı, aç. Açamadı kapıyı. Ha, tamam öyle bırak.
Orada.
Orada mı? Tamam aç kapıyı, aç kapıyı, bırak kalsın. Aç aç aç. Aç ve saklan buraya. Gel buraya saklan, buraya saklan. Aa. Boş bir eve geldim. Oy çok üşüdüm, dışarıda kar yağıyor. Çok soğuk, her yer, her yer çok soğuk. Aa. Abi küçük bir tane kız var burada ya. Kız. Ay yakalandı kıza. Sen beni görmedin tamam mı? Sana hediye vereceğim.
Ne?
Sen beni görmedin tamam mı? Senin adın ne?
Masal.
Masal mı? Masal, bundan sonra sen beni görmedin. Biraz ısınmaya geldim. Sana hediyeler getireceğim bu akşam, tamam mı? Ama sen o elindeki davulla yaramazlık mı yapıyorsun sen?
Kalabilir. Yo, oyun oynuyorum.
Oyun mu oynuyorsun, yaramazlık mı yapıyorsun?
Sıkılıyorum, oyun oynuyorum burada.
Tamam.
Hiç arkadaşım yok çünkü benim.
Ya, hiç arkadaşın mı yok?
Oyun oynuyorum.
Aa, ya nasıl arkadaşın olmaz? Yaramazlık yapmanı istemiyorum bundan sonra, tamam mı? Yaramazlık yapmazsan sana hediyeler vereceğim.
Zaten yapmıyorum.
Bu akşam hediyeler getireceğim sana yaramazlık yapmazsan.
Yapmıyorum ki ben. Ben yapmıyorum ki zaten.
Tamam mı? Tamam, aferin. Biraz ısınayım, ben gideceğim. Hem niye yalan söyledin sen? Ben senin arkadaşın değil miyim ya?
Hem sen benim arkadaşım değilsin ki.
Nasıl değilim ya? Senle ben arkadaştık hani.
Evet, sen benimle oynamıyorsun ki.
Nasıl oynamıyorum ya?
Bana bana yanlış yapmıyor.
Oo, ben biraz daha dans etmek istiyorum. Çok güzel dans ediyorum.
Dans etme, evimden git.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de tüm oyuncakları alacağım. Noel Baba'dan oyuncakları alacağım.
Alamazsın. Ben de oyuncak yok zaten.
Göreceksin. Göreceksin, hepsini alacağım.
Almayacaksın, bana ne?
Noel Baba'nın oyuncakları benim olacak. Noel Baba, ben yaramaz çocuk değilim. Sen yaramazsın. Sana vermeyecek, bana verecek oyuncakları.
Yok. Galiba bana hediyeler getirecek, sana getir.
Hadi göreceğiz şimdi. Noel Baba ne dedi?
Hediye getirirse şey, sen benim oyuncaklarımı oynamayacaksın, evine gideceksin.
Hediye...
Evine mi sokak?
Tamam, bana hediye getirirse ama sen de benim oyuncaklarımla oynayamazsın, tamam mı?
Tamam.
Masal, sana vermeyi unuttuğum bir şey var. Bak böyle hediye paketlerim var benim, tamam mı? Bu hediye paketlerini şimdi sana vereceğim. iki üç tane hediye paketim var. Arkadaşlarını da oyunu iste, oyuncak isteyebilirsin. Oyun isteyebilirsin. Her şeyi isteyebilirsin, tamam mı? Bu hediye paketlerini güzelce camın önüne, kenarını koyacaksın.
Tamam.
Ya da yatağının köşesine koyacaksın. Yatağının köşesine koyduğunda bunun içine ben gece gelip oyuncakları dolduracağım, tamam mı? Bunu oyuncakları dolduracağım ama bu olmazsa, bunu eğer ki koymazsan, tamam mı?
Yapmayın.
Kesinlikle oyuncak koyamam içine, tamam mı?
Tamam.
Hadi al bakalım bunları. Masal, bir tanesini ben kullanacağım değil mi onun?
Yok istemiyorum, bana verdi. Sana verseydi.
Nasıl ikisi de senin ya? Bir tanesini ben kullanayım ya. Ben de çok oyuncak istiyorum.
Hadi kıyamadım, al bir tane.
Hadi ver bir tanesini. Odana ben de geliyorum şimdi. Ben de koyacağım. Ben de koyacağım. Sen de koy odana. Dur ışıkları yakalım. Yatağımızın başını, yatağımızın altına koyun. Yanına koyun dedi. Yanına koyalım. Sen oraya koy, ben de koyacağım kendi oyuncağımı. Ben de oraya koyabilir miyim senin yatağının yanına Masal?
Ben senin yerine hemen koyayım. Hem de aynı yere teşekkür
Vay, çok sağ ol. Evet, çok sağ ol. O hediye paketlerini koyduk. Şimdi Noel Baba doldursun onları. Hadi yatalım. Hadi, hadi yatağa geç, yatağa.
Aa,
Hadi yatağa, ben de yatayım yatağa.
oyuncaklar hep burada.
Oyuncakları toplayalım ve yatalım. Ay ben çok ben çok enerjiyim ya. Dans ediyorum sürekli. Sürekli dans ediyorum. Hadi yatalım, ben de geliyorum. Ben de geliyorum yatmaya.
Ya ben onu almasını istemiyorum. Yatağın altına saklayayım da göremezsin. Hemen saklayalım. Şunu koyalım. Bunu koymasın neyse. Şöyle koyalım. Bunu nereye koysam? Benim çok keşke onun, onun içine oyuncak gelmesin. Çok iyi. Şimdi yatayım ben. Gündüz olunca uyanırım.
Şimdi aa, burada bir tane kutu var. Demek ki bir tane hediye bırakacağım buraya. Şimdi bir tane hediyesini bırakıyorum bu çocuğun. Bunun arkadaşı yok muydu ya? Galiba yok. Neyse. Bir tane oyuncağını bıraktım, hediyesini bıraktım. Hadi görüşürüz herkese, bay bay. Masal, Masal bak bir tane hediye var burada. Benim hediyem nerede ya? Oley, oley hediyeler. Masal, benim hediyem nerede ya? Benim hediyem yok.
Seninki bilmiyorum, daha bugün vermemiş.
Nasıl vermemiş ya?
Benimki burada.
Sen ne yaptın ya? Dur şimdi ben kameraları izleyeceğim. Kameralardan bakacağım.
Bize kamera yok ki.
Benim nasıl yok? Burada kamera vardı yukarıda, ben gördüm.
Ya.
Kameradan izleyeceğim.
Oyuncak.
İçinde neler var? İçine bakalım bir de hadi.
Vay oyuncaklara bak.
İçinden pembe çıktı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bana niye vermedi bu Noel Baba oyuncak?
Ben sana ee,
Ya ben şu içeride dur bilgisayarı açıp bilgisayarı da bu kameraya bakacağım. Noel Baba şimdi buradaki kameradan göreceğim. Noel Baba ne yapmış ne yapmamış hepsini göreceğim şimdi. Tamam mı? Noel Baba'ya bakayım niye bana vermiş.
ilk önce bakalım, ilk önce bunlara bakalım.
İlk önce bakalım ben de canım.
Maske çıktı.
Aa bir şey söyleyebilir miyim? İçinde daha neler var? Aa kurabiye çıktı içinden, çok güzel.
Kurabiye.
Başka neler var?
Ben bunu yerim valla.
Aa, aa suda büyüyen mentos var orada. Aa biraz da ucundan yemişler. Bakayım bakayım biraz bakayım.
Aa burada.
Oo suda büyüyor bunlar.
Aa bu hem bu yeniliyormuş, yeniliyormuş.
Deneyelim mi? Gel bir. Evet bir kez deneyelim onu.
Bir de yenileyelim bir de.
Suda büyü. Evet. İ- İlk önce yemeyelim. Suda büyüyormuş.
Tamam gel bir tane.
Suda büyütelim bakalım. Hadi gel deneyelim. Biraz su koyalım bir şeye. Suda büyüyecek mi bakalım.
Çok heyecanlıyım.
Tamam hadi bırakalım hemen gidelim. Işıkları söndürelim. Işıkları söndür hadi hadi yarına yarına bakalım. Çok heyecanlıyım.
Düşmesin buraya kadar.
Düşsün düşsün bırak. Hadi yürü gidelim hemen. Hadi ışıkları söndürmedim Masal, yatmaya gideceğiz.
Unuttum.
Işıkları söndürelim yatalım. Sabaha bakalım büyümüş olacak mı gerçekten.
Arkadaşım da.
Evet sabaha bakacağız şimdi büyüyecek mi? Hadi yatağımıza girelim.
Arkadaşımla birlikte bakarız tekrar.
Arkadaşım ya bir şey söyleyeceğim. Bana hala Noel Baba vermedi ya. Kamera kayıtlarına bakacaktım. Neyse uyuyalım ondan sonra. Hadi yatağa yatalım.
Dur şunlara bakmadık daha.
Tamam onda yatağa yatalım. Öbürü büyüyecek mi? Ona bakalım ilk önce.
Koyarız sonra bakarız ya.
Evet sonra bakarız. Hadi yatalım.
Gel.
Çok uykum da geldi benim. Yarın kameralara da bakacağım. Kameralardan bakalım. Benim niye gelmemiş hediyem. Noel Baba'ya söyleyeceğim.
Ben sana...
Hadi yat bakalım. Ben de yatıyorum.
Sen içeridekine yat, ben yat.
Sen de. Tamam ben içeride yatıyorum. Hadi iyi geceler. Masal uyan artık, gidelim içeride bakalım. Büyümüş müdür sence?
Bence büyüdü.
Ya yok o kadar sihirli değildir bence ya.
Şu kadar büyümüş.
Hadi bakalım bakalım. Hadi bakalım. Işıkları yakar mısın? Işıkları yak ışıkları. Işıkları yakalım bakalım. Oha! Oha koyduğumuz mentosa bak ne hale gelmiş. Nasıl bir sihir bu ya? Oo, Noel Baba'ya bak. Noel Baba bize ne güzel şeyler bırakmış. Noel Baba'ya teşekkür edelim. İçi dolu mu?
Bu ne kadar büyük ya?
İçi çok büyük olmuş. Su, suya koyunca büyüyor. Bir tane daha vardı. Onu koyarız o da büyür değil mi?
Hangisi?
Bir tane daha vardı içinde Mentos sanki.
Aa, evet.
Aa, onu da koyarız.
Bu galiba acılı.
Hadi. Tamam şimdi ilk önce ben kameralara bakıyorum.
Bunu koyalım yine.
Ben şuraya bilgisayara oturacağım biraz.
Ben onu alıp geleyim.
Kamera kameralara bakacağım tamam. Kameraya bakayım nedenmiş.
Ben onu alıp geliyorum.
Tamam sen de git gel.
Neyse şöyle koyalım. Bunu nereye koysam şöyle koyalım bunu da. Şimdi benim çok keşke onun, onunkine oyuncak gelmesin çok iyi. Şimdi yatayım ben. Gündüz olunca uyanırım.
Masal sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Benim hediye paketimi kameralarda gördüm, sen saklamışsın. Ve demişsin ki bu hediye almasın, bu benim arkadaşım değil demişsin.
Evet.
Ben çok kızdım artık. Beni çok kızdırdın.
İmdat baba gel baba. Babacığım korkuyorum gel hadi.
Masal ne oldu? Bu ne? Bu alarm sesleri nereden geliyor?
Bilmiyorum.
Ne yaptın?
Hediye verdi bana baba. Bir tane, bir tane arkadaş getirdi yanıma, ben istedim.
Ee? Evet.
Çirkin de hayır abi bizim evde gitmiyor, ona yardım et.
Gitmiyor, ona ne yaptın sen?
Bir şey yapmadım ben.
Masal dur onunla konuşacağım. Geliyorum şimdi.
Bir şey yaptım ben sadece.
Bekle konuşacağım. Ne yaptın?
Ya Noel Baba iki tane hediye verdi. Bana verdi ikisinden. Masal senin olsun dedi.
Ee?
Ona vermedim, sakladım.
Eyvah şimdi nasıl kurtulacağız Masal ya?
Kameradan bak.
O dev gibi olmuş, içerisini yıkmış.
Kamera.
Her yeri yıkmış içeride. Deve dönüşmüş. Dev gibi yaratık olmuş ya. Çok korkunç.
Nasıl bu kadar mı?
Evet kocaman olmuş.
Baba.
Of ya. Nerede bu çocuk? Burada mısın çocuk? Odaya kaçalım. Senin odaya kaçalım. Senin odaya koş koş. Ağlama, koş koş koş. Senin odaya gidelim hemen. Hemen. Koş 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 koş. Koş. Senin odaya. Aa Masal camı kırdı. Camdan gaz salıyor Masal. Nefes alma. Nefes alma. Nefes alma. Nefes alma. Nefes alma. Nefes alma. Maske takman lazım. O Masal maskesini taktı. Ben de maske takmam lazım. Ağzını kapat. Ağzını ağzını kapat. Maske yapsana onu. Onu kapat tamamen. Yüzünü kapat. Tamamen kapat.
Nasıl göreceğiz?
<laughs> Evet tamam öyle dur öyle dur. Hava gelmesin sana. Nefes gelmesin. Oo Masal kurtulmamız lazım buradan.